Fransa'nın 1968'de yaşadığı büyük öğrenci ve işçi ayaklanmasından sonra Paris, devrimci romantizmin ve teorik yaratıcılığın merkez üssü olmuştu. Ancak entelektüeller arasında öyle bir hava vardı ki herkes birbirini ya kıskanıyor, ya eleştiriyor ya da gizliden gizliye takdir ediyordu. Bu dönemin en önemli figürlerinden birisi hiç kuşku yok ki Louis Althusser'di. Yapısalcı Marksizmin babası olarak bilinir. Sert, soyut ve gizemli bir adamdı. Gerçek bir hoca figürüydü ama aynı zamanda depresifti ve giderek dengesiz hale gelecekti. Bir başka figür Michel Foucault, güç, delilik, iktidar, hapishane gibi konuları işleyen bir düşünürdü ve entelektüel rock yıldızı gibi davranıyordu. Jean-Paul Sartre ise herkesin babası gibiydi ama kimse tam olarak sevmiyordu artık onu. Eski bir devrimci olarak görülüyordu. Ve Simone de Beauvoir feminist felsefenin o dönemki kraliçesiydi ve kendi başına bir okul gibiydi. Ve bütün bu devlerin arasında yıldızı parlayan bir başka isim daha Paris sokaklarında dolaşıyordu. Nikos Poulantzas. Genç, idealist, teorik olarak tutkulu ama biraz içine kapanık ve kendisini de devlete adamış. Devlete adamış derken tabii ki devlet teorilerine. Ve bu büyük devlerin olduğu bu ortamda tabii ki entrikalar, ego savaşları ve felsefi kıskançlıklar da varlığını bütün şiddetiyle gösteriyordu. Althusser ve Poulantzas başta çok yakındılar ve Poulantzas, Althusser'in fikirlerinden etkilenerek kendi devlet teorisini kurmuştu. Ama sonra işler karıştı. Poulantzas'ın devletteki göreli özerklik ve çelişkiler vurgusu Althusser'e fazla insani gelmişti. Zamanla Althusser ve Poulantzas arasındaki mesafe açıldı. Dedikodulara göre Althusser Poulantzas'ın yükselişinden rahatsızlık duyuyordu. Bir nevi boynuz kulağa geçti meselesi ortaya çıkmıştı. Bütün bu gidişatı, yani devlet analizlerini izleyen Michel Foucault, siz devleti analiz ede durun, ben mikro iktidarları anlatayım diyerek kendi safını ve yerini belirliyordu. Foucault, Poulantzas'ın devlet merkezli yaklaşımını fazla klasik buluyordu. Poulantzas da Foucault'u postmodern gevşeklik olarak görüyordu. Aralarındaki gerilim hiçbir zaman açık bir kavgaya dönüşmedi ama havada sürekli bir soğuk entelektüel savaş vardı.
Foucault'un partilerde karizması, Poulantzas'ın ise ciddiyeti konuşulurdu ve biri çapkın filozof, diğeri biraz ağır abiydi. Sartre ve Beauvoir da Poulantzas'a kayıtsız kalmamışlardı. Bu ikiliyi genç solcular seviyor ama artık onların devrinin de yavaş yavaş geçmiş olduğunu düşünüyorlardı. Sartre, Poulantzas'ı yetenekli ama fazla teoriye gömülmüş buluyordu. Simone de Beauvoir ise onun yazılarını zor ama ciddi diye tanımlamış. Yani iyi çocuk ama enerjik değil tarzı bir yaklaşımda bulunmuştu. Bu dönemde Paris'te akademik sol entelektüel olmak biraz satranç oynamak, biraz da belki Game of Thrones'ta olmak gibiydi. Çünkü makalelerin kime cevap verdiği çok önemliydi. Konferans salonlarında nerede oturulduğunun bile bir mesaj olarak sayıldığı bir dönem geçiriliyordu. Dergilere girmek için hem zeka hem de network gerekiyordu. Herkes herkes hakkında konuşuyor ama herkes herkesle yüz yüze geldiği zaman gülümsüyordu. Aslında o günden bugüne çok da fazla bir şey değişmemiş gibi. Ve bir dönemin kapanışı Poulantzas'ın intihar edişiyle gerçekleşti. Poulantzas intihar ettiğinde Paris'in solcu çevreleri büyük bir sarsıntı yaşadı. Bundan bir yıl sonra Althusser karısını öldürecek ve entelektüel camia adeta darmadağın olacaktı. Foucault neoliberalizmi analiz etmeye başladığında Sartre ve Beauvoir artık zaten yaşlanmışlardı. Bu dönem bir anlamda solun entelektüel altın çağı ama aynı zamanda karanlık ve trajik bir roman gibiydi. Bundan sonraki videomuzda Poulantzas'ın kim olduğunu, nasıl bir hayat yaşadığını ve teorik araştırmalarını, kuramını devlet teorisi özelinde göreceğiz.